Arkadaşlar selamlar. Toplamda 4900 Discord Orbs görevi nasıl yapılır onu göstereceğim bu videoda. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Discord sunucumun linki de açıklama ve yorum bölümünde bulunuyor. Katılabilirsiniz. İlk olarak şundan bahsedeyim. Normalde son 2 gün içerisinde toplamda 4 adet resmi görev geldi. Bunlar GTA Online, Where Winds Meet, Pragmata ve First Light 007 oyununa ait görevler arkadaşlar. Fakat biz Where Winds Meet oyununu 4 görev olarak yapabileceğiz. Yani 1 çarpı 4 diye düşünebilirsiniz. Toplamda da 4900 Discord Orbs yapıyor arkadaşlar. Şimdi nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak bir VPN açıyorsunuz zaten her zamanki gibi görevlerin göründüğü. Ve arkadaşlar eğer görevler görünmüyorsa bu VPN önerilerinde görevler görünmüyor VPN kanalından bakabilirsiniz. Onun dışında görev kodu Quest kanalından kod yönteminin kodlarına text dosyasını indiriyorsunuz. Buradan bu CTRL-C CTRL-A yapıyoruz. Her şeyi aldıktan sonra tabii ki. Onun dışında EQCord yönteminin videosu da burada mevcut. Bunlardan herhangi biriyle yapmanız gerekiyor her zamanki gibi. Görevleri kabul ettikten sonra. Bakın bu normal Discord ve 4 adet görev görünüyor. Bakın Where Winds Meet 1 iken Küreler Orbs kanalında da paylaştım. 4'e çıkartıyoruz. Bunun için de VPN VPN gezmemiz gerekiyor. En son 7000 Discord Orbs küsür yaptığımız bir video vardı. Bundan sanırım 1-2 hafta önce. Aynı yöntem fakat ülkeler farklı. Amerika, Çin veya Hong Kong, Japonya, Birleşik Krallık yani İngiltere VPN'lerine sahip olmanız gerekiyor. Bunlarda da Urban VPN var. Chrome eklentisi vesaire onlar üzerinden yapabilirsiniz, fark etmez. Ama bilgisayara indirmek daha mantıklı. Hatta bu görevler Where Winds Meet görevlerinden bahsediyorum. Mobile ait olduğu için mobildeki Urban VPN'de de geçerli. Şimdi görevler kısmını açtık arkadaşlar. Buradan en son diyelim. Bakın 4 adet Where Winds Meet var. Normalde bir tane var. Göründüğü gibi. Farklı bir hesap bu. Ve farklı bir platform zaten. Normal Discord kanalı değil. Ben bu dördünü VPN VPN geze geze tarayıcıdan aldım. Şimdi normalde şu görevi yapıyordum az önce kod yöntemiyle. Hemen şunu bir kabul edelim. Sizlere iki görevi aynı anda yapmayı da göstereceğim. Şimdi bu görevi kabul ettikten sonra geldi Orbs'um zaten ama arkadaşlar ondan sonra hangi görevi kabul ettim bilmiyorum. CTRL Shift I yapıyorum. Konsol kısmına ben kod yöntemini kullanıyorum genelde EQCord yerine. Çünkü EQCord bazen hata veriyor. Enter'ladım. Şu anda hangi görev yapıyor? Ha, Where Winds Meet'i yapıyor arkadaşlar bakın. Yani mobilden yapmama gerek kalmadan kod yöntemiyle yapıyorum. Hatta alıp görürsünüz oradan da. Ödülü al dedim. Burada zaten spoofing video for Discord yazıyor arkadaşlar. En düşük sayımız 0. Tekrar 0.
Ve aldım arkadaşlar. 37.000 Orbs'um oldu. Şimdi bir de kod yöntemini kullanmadan telefondan izleyeceğim. Hemen görün onu da. Hatta sesini de açayım biraz. Tamam. Muhtemelen sesi gelmiştir. Bir dakikalık videoyu izliyor. O hangisi? <laughs> İnanın bilmiyorum çünkü burada dakikası yazmıyor. Mesela onu yarıda bıraksam acaba... Ha tamam, buymuş, tamam. İlerlemeyi gördük. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu durduruyorum arkadaşlar telefonumda. Telefonu kapatayım. Kodu tekrar aldım. CTRL Shift I'yi yaptım. Sanırım bu sırada olduğumuz için enter'layalım. Bakalım o görevi mi yapacak yoksa başka bir görevi mi? 15 dakika yazdığına göre sanırım ondan önce kabul ettiğim bir görev var. Aynen, Terminull Brigade'i yapıyor. Bu görev de 1-2 gün önce gelmişti fakat 14 Aralık'ta gidiyor. O yüzden bunu yapması daha iyi oldu. 15 dakika boyunca bunu da çalıştıracak yani. Bu şekilde arkadaşlar mantık. Dediğim gibi sunucumdaki Küreler Orbs kanalından bu ülkelere bakabilirsiniz. Where Winds Meet'i 4 defa yapın. Bu size 700 yerine 2800 Orbs kazandıracak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten diğer görevler de kolay. Hoşçakalın ve bay bay.